Birazdan tanıtacağım siteden kazandığım paranın dekontunu, yani ödeme kanıtını sizlere göstermek istedim arkadaşlar. Burada niye karaladın diye soracak olursanız da isimden dolayı, bir şeyler olabileceğinden dolayı göstermek istemedim açıkçası. Fotoğrafta da zaten bir şey yoktu. Adamın kendi fotoğrafı vardı, yani sitenin kurucusunun kendi fotoğrafı bulunmaktaydı. Başıma bir şey gelebilir diye ne olur ne olmaz karaladım. Ödeme kanıtım bu şekilde. İsterseniz videoya hemen geçelim. Herkese merhaba dostlar, ben SİRMAR. Yeni bir internetten para kazanma videosuyla beraberiz. Bugün yine bir benim de ödeme aldığım bir siteyi tanıtacağım sizlere. Sizler de bu site sayesinde para kazanabileceksiniz. Zaten beni biliyorsunuz, hızlı bir şekilde siteyi anlatacağım ve ardından videoyu bitireceğiz. Videoya geçmeden önce alt taraftan videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi öncelikle açıklama kısmındaki linkten siteye gelin. Ardından siteye geldikten sonra burada kayıt ol butonu var. Buradan kayıt olmamız gerekiyor. Ben de yeni bir hesap açıyorum buradan. Evet, bilgilerimi yazdım. Siz de bilgilerinizi yazdıktan sonra burada gönder butonu var. Buraya basıyorsunuz bir kere. Ardından başarılı, şimdi siteye giriş yapabilirsiniz diyor. Şuradan giriş yapma yerinden e, kullanıcı adı veya e-mail adresinizi yazıyorsunuz. Ardından şifrenizi yazdıktan sonra giriş yap deyip hesabınıza giriş yapabilirsiniz. Şu an giriş yaptım. Buradan kaydettim şifremi. Ardından burada gördüğünüz gibi bir e, ekran var. Ana ekran bu şekilde. Gayet basit bir arayüzü bulunmakta bu sitenin. Sizlerin de kolayca anlayabileceğini düşünüyorum. Burada para kazanması da gayet kolay, gayet hızlı bir şekilde para kazanabiliyoruz. Burada pano kısmında puanınız, üyelik türünüz, ne kadarınız olduğu ve toplam tıklanma yazıyor. Toplam tıklanma sizin her yaptığınız, her izlediğiniz reklamda mesela bir tıklanma oluyor. Şu ana kadar yüz reklam izlediyseniz burada yüz tıklanma yazacaktır. Şurada yukarıda ana sayfa, sayfa ekle, sayfalarım, bakiye yükle, referanslar, kupon, günlük bonus, blog ve ödeme kanıtları var. Buradan ödeme kanıtlarını bir göstereyim isterseniz sizlere. Gördüğünüz gibi ödeme kanıtı atan e, kullanıcılar var burada. Buraya kanıt atmak istiyorsanız kanıtınızı buraya yükleyebilirsiniz. Zaten bu üstüne tıkladığınız zaman ödeme kanıtına ulaşabiliyorsunuz. Şu anda açmayayım, yani bir şey olabilir. Ne olur ne olmaz, açmayalım. Ondan sonra burada günlük bonus kısmı var. Günlük bonus kısmına bastığınız zaman ödülünü al diyorsunuz ve ödülünüzü alıyorsunuz. Burada e, diğer bonuslar da var. Yapmanız gereken etkinlik sayısı, yani iki yüz elli etkinlik yaptığınızda sizlere iki yüz elli puan veriyor. beş yüz etkinlikte yine iki yüz elli puan, böyle aşağıya doğru iniyor. En sonda da on beş V I P gün, yani on beş günlük V I P üyelik alabiliyorsunuz bedavaya. Şimdi ana sayfaya tekrar gelelim biz. Burada aşağıya indirdiğimizde en çok etkinlik yapan üyeler görünüyor. Burada Mehmet kullanıcı adında bir insan sekiz yüz bir etkinlik yapmış bir günde. Yani bu sekiz yüz bir etkinlik bayağı fazla yapmış yani arkadaş, tebrik edelim.
Sonra dört yüze kadar inmiş bu. İlk on sıralaması bu şekilde. Burada zaten sitenin mantığını anlamazsanız tekrardan buradan puan ne işe yarar, davet et kazan, bu nedir olarak burada bölümler var yine aynı şekilde. Benim anlattığımı anlamadıysanız gidip buradan sitenin en altında zaten üstüne tıkladığınızda her türlü size anlatır yani. Ama bu videoda, ama bu videodan siteyi ama bu videodan siteyi anlamama ihtimaliniz bence yok. Biraz kendimi öv. Evet, şimdi isterseniz nasıl para kazanabileceğimizi anlatalım. Burada sol taraftaki bölümlerden para kazanacağız biz. En alttaki bölüm para çekme bölümü, bakiye yükleme bölümü. Biz bugün e, para kazanma üzerinden konuştuğumuz için bakiye yüklemeyi göstermeyeceğim. Banner ekle bölümü de yine aynı şekilde bu sitede kendi e, sitenizin reklamını veya YouTube kanalınızın reklamını şu şekilde verebiliyorsunuz. Şu anda zaten görüyorsunuz oku. Bu şekilde reklamınızı verebiliyorsunuz bu banner ekle bölümünden. Banner diye okunuyor. Burada puan kazan ve sayfa ekle bölümü var. Sayfa ekle de yine e, bizim işimize yaramayacak bir bölüm. Şu anlık bizim işimize yarayacak bölüm puan kazan ve en sonunda para çekme bölümü. Puan kazan bölümüne bir kere tıkladığınızda bu şekilde YouTube, Instagram, site trafik, link kısaltma, oyunlar. Bu şekilde ayrılıyor bu sekmelere. Hepsine tek tek bakalım hangisi daha çok kazandırıyor sizlere önereceğim zaten. YouTube bölümüne bastığınız zaman YouTube abone ol puan kazan, izle puan kazan, yorumla kazan, izle artı abone ol kazan ve beğen puan kazan var. Bunları istediğinizi yapabilirsiniz. Burada e, izle abone ol veya izle kazan benim en çok tercih ettiklerimden. Burada bir videoyu izliyorsunuz ve kırk dokuz puan kazanıyorsunuz. Diğerlerinde zaten aynı görüyorsunuz. Bu videolar e, bittikçe yerine geliyor böyle. Mesela şu videoyu izlediniz, bunu da izlediniz. Böyle hepsini bitirdiniz. Ardından tekrar buradan videolar çıkıyor yukarı doğru. Ama artık e, videoyu çok izledikten sonra bu puanlar yarıya düşüyor. Sonra hiç kalmıyor. Ama üzerinden biraz geçtikten sonra yine yeni videolar yükleniyor. Biraz dediğimde öyle gözünüzde fazla büyütmeyin. on on beş saat içerisinde genellikle yeni videolar yükleniyor. Zaten sadece para kazanabileceğiniz bölüm bu bölüm de değil. O yüzden hiç sıkıntı yapmayın. Para kazanmaya sürekli devam edebileceksiniz yani. YouTube'a yine basalım. Burada abone ol puan kazan var. Bu da kırk dokuz puan. Aslında bu biraz daha iyi aslında puan kazanma yönünden ama burada fazla seçenek yok. Mesela burada en fazla yirmi yirmi beş tane kanala abone olup, olup kazanabiliyorsunuz. Ama YouTube izle kazandan daha fazla video çıkıyor karşınıza. O yüzden daha fazla kazanıyorsunuz. Burada yorumla kazan var. Bu da aynı şekilde e, abone olmayla eşdeğer seviyede. İzle abone ol e, yetmiş dört puan. Bu da tercih ettiğim bir Bu da tercih ettiğim bir yöntem. Buradan da güzel puanlar kazanabilirsiniz. Onun dışında da beğen puan kazan var. Burayı da zaten önermiyorum ben. Burayı yapmak için YouTube hesabınıza eklemeniz gerekiyor falan diyor. İsterseniz onu da yapabilirsiniz. YouTube'u bitirdik. Instagram'da sıra. Instagram postu beğenerek puan kazanıyorsunuz. Bunu da yine dediğim gibi YouTube izle kazana göre biraz daha az tabii ki de puanı, verdiği puan. Ama YouTube izle kazanda videonuz kalmadığı zaman bunları da yapabilirsiniz. Yapın yani. Çünkü puan kasmanız burada çok önemli. Sizin ne kadar puan kastığınıza bağlı yani kazandığınız miktarlar. Ne kadar çok uğraşırsanız o kadar çok para kazanırsınız. Bunu söyleyeyim sadece. Instagram'ın altında site trafik var. Bu ne demek diyeceksiniz. Ee, bir tane siteye atıyor sizi. O sitede belirli bir süre durduktan sonra genellikle bu yirmi saniye olur. O sürede duracaksınız sitede. Sonra zaten site, e, genellikle şurada köşelerde bir yerde, e, süreniz doldu çıkabilirsiniz yazacaktır. Veyahut kendisi otomatik olarak siteden atacaktır sizi. Ondan sonra puanınız buraya yansıyor. Onun altında link kısaltma bölümü var. Link tıkla puan kazan. Burada da nasıl yapacaksınız? Burada sizlere bir link gösteriyor. O linke tıklıyorsunuz. Yani linke tıklamıyorsunuz. Sadece ziyaret ete bastığınız zaman sizi linke atıyor zaten. O sitede, o siteye giderek de gösterdiği, gösterdiği siteye giderek de puanınızı bu şekilde kazanıyorsunuz. kırk dokuz puan veriyor yine. E, geriye gittikçe yirmi dört puana kadar düşmüş. Son olarak da oyunlar var. Burada, e, benim pek önermediğim bir kısım bu. Burada olay ne? Burada, e, biraz daha kumara giriyor iş burada. Puanlarınızla oyun oynuyorsunuz burada. Puanlarınızı katlayabilirsiniz, kaybedebilirsiniz. Ben daha önce hiç oynamadım. Yazı turayı bir kere oynamıştım. Buradan yazı veya turayı seçiyorsunuz. Sonra spin diyorsunuz. E, ve kaybettiniz. yirmi coin hesabınızdan çekilmiştir diyor gördüğünüz gibi. Yani ben tavsiye etmiyorum ama yine de oynamak isteyenler olursa bu bölümleri de bakıp oynayabilir. Evet, puanları bu şekilde kazandık. Şimdi puanlarımızı T L'ye çevireceğiz. Yani bakiyeye çevireceğiz. Sonra paramızı çekebileceğiz. Nasıl yapı-, nasıl yapacağımızı hemen gösteriyorum. Solda dediğim gibi para çekme bölümü var. Buradan öncelikle puanımızı bakiyeye dönüştürmemiz lazım ki sonra paramızı çekelim. Puanımızı bakiyeye dönüştürmeden paramızı çekemiyoruz. O yüzden öncelikle puanı bakiyeye dönüştür butonuna tıkladığımızda böyle bir ekran geliyor. Ve gördüğünüz gibi iki bin puanın bir lira olduğunu söylüyor bizlere. Bu şekilde ne kadar puanınız varsa bu bölüme kaç puanınızın olduğunu yazıyorsunuz. Altta sizin ne kadar paranız olduğunu yazıyor. Yani burada T R'ye sıfır yazıyor çünkü bir rakam yazmadık. Bunu buraya yazdıktan sonra ne kadar para kazandığınızı gösteriyor sizlere. Sonra gönder diyorsunuz ve gönder dedikten sonra sizin bakiye dönüştürme işleminiz aşağı doğru geliyor burada. Son on aktivite diyor zaten. Buraya işlem bulunamadı diyor. Çünkü ben daha önce bir işlem yapmadım bu hesap üzerinden. Siz buraya gönder dedikten sonra burada kaç puanınızı dönüştürdüğünüzü, hangi tarihte yaptığınızı ve durumunuzu gösteriyor. Yani durum, e, onaylandı veya onaylanmadı şeklinde. Onaylandı dedikten sonra paranız hesabınıza geliyor. Sonra paranızı çekiyorsunuz. Buradaki miktar bölümü de yine, e, kaç T L olduğunu gösteriyor.
Puanınızı bu şekilde hesabınıza yansıttıktan sonra yine para çekme bölümüne geliyorsunuz. Para çekme talebi oluştur deyince burada ne kadar para çekeceğinizi, I B A N veya Papara varsa Papara, İninal varsa İninal yazıp ad soyad ve e-mail yazarak buradan e, paranızı gönder diyerek çekiyorsunuz. Buradan havale E F T veya Papara İninal diyor. Eğer siz burada Papara'nız varsa Papara no'nuzu yazdınız mesela. Buraya havale E F T değil de Papara İninal seçeneğini seçmeniz lazım. Yoksa paranızı çekemezsiniz. Buradaki bilgilerde ne diyormuş ona bakalım. Ödeme limitine ulaşmak için bakiye ekleme ve çekme işlemi yapılamaz. Evet, buraya bakiye ekle diyerek bakiyenizi arttırıp ödeme limitini geçmek istiyorsanız bunu yapamazsınız. Paranızı çekemezsiniz o zaman. Ve burada bir de diyor ki aynı I P'ye kayıtlı birden fazla hesaplara hilesi, hile kullananlara diyor ödeme yapılmayacaktır diyor. I P adresine kayıtlı birden fazla cihaz ne demek? Aynı Wi-Fi ağına bağlı kişilerin bir tane hesap açabileceğini söylüyor. Mesela şu anda bir telefonum var. Aynı Wi-Fi'ye bağlı. Bir tane daha telefonum var. O da aynı Wi-Fi'ye bağlı. Ben iki tane hesap açamıyorum. Ben bundan başka bir sitede denemiştim bunu ve beni banlamışlardı siteden. Siz yapmayın, paranız boşuna gitmesin. Yani boşuna gitmesin derken paranız burada kalmasın en azından. Farklı hesaplar açıp girmeye çalışmayın. Hile yapmaya çalışmayın lütfen dostlar. Burada diyor ödemeler Papara çekimi için yedi yirmi dört, banka transferi için çalışma günleri içerisinde aktarılır. Yani Papara'da çok hızlı bir şekilde Papara hesabınıza yatırılıyor para. Ben zaten genelde tanıttığım sitelerde Papara ödeme seçeneği olduğu için tanıtıyorum. Benim gibi öğrenci kardeşlerimizin parayı çekme sorunu olduğu için Papara hesaplarına da para çekilebilen siteleri tanıtıyorum ki sizlerin faydasına olsun, sizlerin işine yarasın. Dediğim gibi burada bilgilerinizi yazıp gönder diyorsunuz. Yine az önceki gibi buraya işlemlere geliyor. Hangi tarihte başvurdunuz, durumu, kanıtı ve miktarı yazıyor burada. Durum onaylandı olduktan sonra zaten paranız yatacaktır zaten. Yattıktan sonra buraya onaylandı şeklinde gelir. İsterseniz siteye kanıt yükleyebilirsiniz. Bu ne işe yarar? Ee, siz kanıt yüklediğiniz zaman başka kişiler en azından güven problemi yaşamaz. Daha fazla ödeme kanıtı olursa daha fazla kişi bu siteye yönelir. Bu sitenin güvenilirliği belirlenmiş olur, kanıtlanmış olur yani. Bunlar sizin elinizdedir. Benim dediğim gibi yaparak bu siteyi kullanıp para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Bu videoluk bu kadardı. Destek olmak istiyorsanız bana alt taraftan videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bildirimleri de bu arada açmayı unutmayın ki bir dahaki attığım internetten para kazanma videosunda sizin hemen haberiniz olsun ve hemen videoya uçun. Bu videoluk bu kadardı. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere dostlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.